Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kağıt eritme yöntemi deneyeceğiz. İlk önce arkadaşlar böyle bir kağıdımız var. Sonra bizim bunun suyu verip birkaç dakika sonra bekledikten sonra kağıdımız eriyor. Aynen buradaki etiket ve kağıt gibi. Bu iken bir anda kağıt buna dönüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet, böyle bir ilk önce su koyalım birlikte. Üzerine sabun, onun üzerine pembe çiçek koyuyoruz. Şimdi bir tane kağıt alıyoruz elimize. Bunu suyumuza bandırıyoruz güzelce. Böyle oldu. Değil mi? Elinize böyle çiçekler geliyor. Çiçek onun daha çok. Çiçekli su unutmayın, her zaman daha çok hafifletir. Şu yırtılmalı olabiliyor. Seçin şimdi birkaç dakika sonra yeniden gelelim. Evet, birkaç dakika oldu. İşte şimdi çıkarttığımız zaman kağıdımızın erimiş olduğunu gördük. Biraz sıkalım. Çok güzel olmadı. Çok güzel oldu. Sonra elinizi tıka yıkayın. Kağıdın rengi de değişiyor. Kağıdın hem kağıt da küçülmüş de oluyor. Şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Suya bandırıp suda bulunduğu su derecesinde biraz karıştırmamız lazım. Ben şöyle karıştırayım. Aslında bunu bir kaç daha sonra düşünüyorum ki birkaç hafta sonra yeniden gel. Kişi burada beklemeyeceğiz. Kalkacağız birkaç gün. Bunu ben de bekleteceğiz uzun süre sonra. Arkadaşlar öbür gün oldu. Şimdi bunu biraz daha karıştırdık. Şimdi kağıdımızı bulmamız lazım. Nerede? Oo. Gördünüz mü? Kağıt neredeyse bitmiş.
Şu bakın bitmiş. Kağıdın hali böyle oluyor. Arka daş arkadaşlar videomuzun sonuna gelip görüşmek üzere, bay bay.